Merhaba dostlar. Bu dersimizde, sanat ve insan dersimizde benim bütün derslere başlarken istisnasız, bu iletişim dersi olabilir, sanat dersi olabilir, dini içerikli bir ders olabilir, sıradan sohbet olabilir. Her zaman istisnasız değindiğim birkaç tane olmazsa olmaz konu var. Şöyle düşünelim, yani biz bir insan düşünün, çok bilinmeyenli matematik problemlerini, fizik problemlerini çözecek bir insan düşünelim. Ama bu insanın basit problemlerini çözemediğini varsayalım. Bilmediğini varsayalım. E, hatta dört işlemi bilmediğini varsayalım. Hatta e, rakamları tanımadığını, bilmediğini varsayalım. Böyle bir insan üst e, problemleri çözebilir mi? Bir insanın o aşamaya gelebilmesi için önce rakamları bilmesi lazım. Rakamları bildikten sonra dört işlemi, basit de olsa dört işlemi, çarpma, toplama, çıkarma, bölme gibi aritmetik işlemleri, matematiksel işlemleri bilmesi lazım. Bunu da bildikten sonra basit problemleri çözer, ardından da o girift çok bilinmeyenleri, problemleri çözebilir. Ama ilk basamak, ilk aşama dört işlemi bilmesi lazım. İşte sosyal bilimlerde madem biz insandan bahsedeceğiz, yaratılıştan bahsedeceğiz, sanattan bahsedeceğiz, insan ilişkilerinden bahsedeceğiz, sanatın insan üzerindeki etkisinden bahsedeceğiz, sosyal olaylardaki etkisinden bahsedeceğiz. Ama sosyal bilimler açısından olmazsa olmaz birkaç bilgiyi dağarcığımızda, geçen ders demiştik ya, hani inşaat alanında malzemeler farklı farklı bölgelere yığılır, sonra inşaat başladığında her biri hangi fonksiyonu icra edecekse ona göre kullanılır diye. Biz yine inşaat malzemelerimizden biri, gerçi çok kaba gibi duruyor ama mesele anlaşılsın diye söylüyorum. Bir inşaat işiyle insanı ilgilendiren bir mevzuyu böyle örneklediğim için özür diliyorum. Aklıma şimdilik böyle bir şey geldi ama mesele anlaşılsın diye bunu örnekliyorum. Bu malzemeyi de bir yerde tutacağız. Sonra bina edeceğiz inşallah. Nedir onlar? Bir, bireysel farklar. Rabbimiz Milyarlarca, milyonlarca varlık, mahluk yaratmış, canlı cansız mahluk yaratmış. Her birinin bir diğerinden farklı vasıfları var. Kimisi sürünür, kimisi uçar, kimisi yüzer, kimisi gökyüzünde boşlukta dolaşır, kimisinin çekim gücü mü vardır, kimisinin itim gücü mü, gücü vardır. Ee, her biri bir diğerinden farklıdır. Kimisi etçildir, kimisi otçuldur, kimisi yumurtlar, kimisi bal yapar, kimisi süt verir, kimisi yün verir. Her birinin farklı özellikleri var. Hiçbiri, hiçbir tür diğerine benzemez. Tür olarak birbirlerinden farklı olduğu gibi e, bireysel olarak da farklılar. Canlılar da kendi içlerinde bireysel olarak farklılar. Mesela şöyle bir deney yapılmış. Biliyorsunuz koyunlar, kuzular, diğer canlılar e, kendi yavrularıyla ilişkilerini hem kokularından hem seslerinden tanırlar. Koyunlarla ilgili yapılan bir şey de e, burunları tıkanmış, hem yavruların hem annelerin, koyunların hem kuzuların burunları tıkanmış, e, kıyamet kopuyor. Çünkü hangi koyun e, hangi yavrunun annesi kestiremiyorlar. Koyunlar oraya koşuyor, yavrusunu arıyor ama kokusunu bir türlü fark edemiyor. Kuzular aynı şekilde bir o koyunun yanına gidiyor, bir o koyunun yanına gidiyor. Yani her bizim için koyun kokusu aynı gibi geliyor ama her hayvanın, her kuzunun, her koyunun kokusu birbirinden farklı olduğu gibi hayvanlarla ilgili söyleyeceklerimiz şimdilik bu kadar. İnsanoğlu da bireysel olarak her biri bir diğerinden farklı. Mesela her birimizin parmak uçlarındaki e, kıvrımlar bir ötekine benzemiyor. Onun için de e, ben, biz e, herhangi birimiz diyelim ki bir adli meselede ya da e, işte para alışverişinde ben olup olmadığım anlaşılsın diye parmak izimiz alınır. Eğer mapushanelere, hapishanelere, tevkif evlerine gitmişseniz ziyaret maksadıyla sizi içeri alırken göz retinanızın e, kopyasını alırlar, parmak izinizi alırlar. Hatta birçok gelişmiş ülkede dil yapısı da, dildeki kıvrımlar, o partiküllerin e, uzantısı, çıkıntısı, girintisi birbirinden farklı olduğu için dil kaydı da alırlar. Çünkü içeriye girenin kim olduğu, çıkarken de aynı kişi mi çıkıyor? Çünkü bazen hapishanelere giriyorlar, mahkumla yer değiştirip mahkumun çıkıp masum olanın içeride onun yerine kaldığı vaki geçmişte. Ama buna mahal vermemek için e, her türlü tedbir e, alınıyor. Parmak izi alınıyor. Bu anekdottan sonra yani her birimizin bir e, diğerinden farklı tarafımız var. Ses frekansımız farklı. Mesela bazı Ee, arkadaşlar bana şöyle dediler. Hocam ne güzel parfümünüz var. Hangisi? Kullandığınız parfüm hangisi? Adını veriyorum. Bir süre sonra geliyor arkadaş bana diyor ki, hocam diyor ya sizdeki gibi kokmuyor. Evet. Çünkü hepimizin kimyası bir diğerinden farklıdır. Bir parfümü kullandığınız zaman belki bir aroması var ama bende başka kokar, ötekinde başka kokar, birisinde başka bir raiha oluşturur. Çünkü o koku e, vücut kimyasıyla bütünleşir, ona göre bir e, farklılık arz eder. E, işte her birimiz bir diğerinden farklıyız. Biyolojik olarak farklı olduğumuz gibi psikolojik olarak da farklıyız. Anlayışımız farklıdır, idrakimiz farklıdır, hafızamız farklıdır, zevklerimiz farklıdır, ilgi alanlarımız farklıdır. Baktığımız yerde gördüğümüz şey farklıdır. Her birimiz bir meseleye baktığımız zaman, mesela psikolojide projektif testler vardır. Böyle gölge şekiller vardır. İnsanlara gösterilir, ne gördün denir. Herkes o gölge şekli kimisi kelebeğe benzetir, kimisi ellere benzetir, kimisi başka bir şeye benzetir. Kendi dünyasında karşılığı neyse onu ifade eder. Biz zannederiz ki hepimiz aynı şeyi görürüz. Hayır. Mesela bir itfaiye eriyle bir tiyatro artistine denir ki gelin şu perdeden sahnenin önüne bir bakın, birbirlerinden habersiz. on saniye bakacaklar. Önce tiyatro artisti gelir, perdeyi aralar, sahnenin önüne bakar. Ne gördüğü sorulur. Der ki salon bugün tıklım tıklı, oynayacağımız oyun muhteşem olacak. Çünkü seyirci çok ve ilgiyle izleyecek gibi görünüyorlar. Perdeyi kapatır. O ayrıldıktan sonra itfaiye erini gel bize sen bak denir. İtfaiye eri de perdeyi aralar, on saniye bakar. Sen ne gördün denir. İtfaiye eri der ki ya ben iki tane çıkış kapısı gördüm. Bir yangın çıksa bu kadar ahali nasıl tahliye olacak? Aynı istikamete bakmalarına rağmen farklı şeyler gördüler. Belki orada bir doktor gelseydi, doktor sıhhi açıdan hele hele bu pandemik ortamda insanların bu kadar birbirlerine yakın oturmaları sakıncalı diyecekti. Mühendis gelse binanın dayanıklılığı açısından bir görüş serdedecekti. Mimar gelse akustik açıdan, belki din adamı gelse haremlik selamlık uygulanmamış diyecek. Bir başkası başka bir şey söyleyecekti. Yani aynı yere bakmamıza rağmen bizler farklı şeyleri görürüz. Bunu unutmamamız lazım.
E, bireysel farklardan bir tanesi e, budur. Yani ilk planda göz ardı etmeyeceğimiz, background'umuzda, darağacı, dağarcığımızda, darağacı nereden çıktı? Dağarcığımızda bulunması gereken e, bilgi bu. İkincisi, sosyal bilimlerde mutlak gerçeklik yoktur. Yani bana göre olabilir, sana göre olabilir, ötekine göre olabilir. Mesela eğer sosyal bilimlerde mutlak gerçeklik olmuş olsaydı bu kadar din, bu kadar ideoloji, bu kadar felsefe insanoğlu üretmezdi. Bir doğruya e, herkes birlikte inanır, bana göre şöyleydi demezlerdi. Bunu da unutmayacağız. Üçüncüsü, buna bağlı olarak tabii ki doğrular ve gerçekler görecelidir, izafidir, relatiftir, değişkendir. Mesela e, Avrupa'da çocuklar ne yaparlar? Annelerinin, babalarının yanında, büyüklerinin yanında bacak bacak üstüne atabilir. Hatta ayaklarının tabanlarını onları gösterecek şekilde oturabilirler. Ama bizim kültürümüzde bu e, ayıp bir şeydir. Veya Afrika'da e, eve gelen misafir bizdeki gibi karşılanmaz. Bir kabilede tabii ki. Afrika'yı genelleme yapmak doğru değil. Bir kabilesinde, Afrika'da yaşayan bir kabilede gelen misafirin, mesela biz nasıl karşılarız? Geleni pandemi olmadığı sürece hoş geldiniz deriz. Evimizin baş köşesine oturturuz, tokalaşırız, sarılırız. Ama Afrika'da gelen misafir kapıda hemen karşılanır karşılanmaz, çok affedersiniz, okkalıca yüzüne tükürülür. Bizde böyle yapıldığını düşünün. Bu onların doğruları, gerçekleri, onların niyeti şu: bak ben kendime ait, tükürük insanın bir parçasıdır. Kendime ait bir parçayı sana veriyorum. Seni ne kadar sevdiğimi anla. Ama bizde yapılmış olsa hakaret olarak algılanır. Belki bizim yaptığımızda onlar da ya gittik de adam yüzümüze tükürmedi, nasıl ev sahibi diyordur. Bu onların doğruları. Ne kadar ikna edebiliriz biz onları? Veya birden fazla doğru olabilir. Nasıl birden fazla doğru olabilir? Nasrettin Hoca'nın o meşhur şeyi vardır. Hocaya sormuşlar bu soruyu. Hocam dünyanın ortası neresidir diye. Hocanın verdiği cevap şu: benim ayaklarımı bastığım yer. İlk planda hocanın muzipliğini de göz önünde bulundurursak böyle bir şaka yapmış hoca. Muziplik yapmış ama hocanın bütün muzipliklerinde bir hikmet olduğu gibi burada da bir hakikat var. Nedir o? Uzay boşluğunda dünyayı ele alalım. Uzay boşluğunda dolaşan, neresi alt neresi üst belli olmayan bir cisimde ortak yer her yerdir. Her yer ortasıdır. Hoca bu hakikate, bugün dünyada sekiz milyar insan yaşıyor. sekiz milyar insana bu soru tek tek sorulsa, her biri dese ki benim ayaklarımı bastığım yer el hak doğrudur.
Dünyanın ortası neresidir diye sorulsa. Veya Mevlana'nın Mesnevisinde meşhur hikaye var biliyorsunuz. Adamın biri çölde devesiyle seyahat ederken susuz kalır. Tam çölün ortasında. Susuz kalır. Biraz daha ilerleyince bir vahaya rastlar. Cılız bir su. Devesinden iner, koşarak gider, orada su içer, serinler, çıkar ki deve kaçmış. Ne yapacak bu vatandaş? Hemen derenin kenarına bir kazık çakar ve şöyle düşünür. Der ki, ya benim gibi bir insan yine böyle susuz kalabilir. Suyu görünce devesinden atlayıp deveyi unutup suya koşar. Deve de kaçıp gider. Bari o kişi e, sıkıntı çekmesin diye derenin kenarına bir kazık çakar. Devesini buraya bağlasın diye. Çeker gider. Bu davranış doğru bir davranış mıdır? Doğru bir davranıştır. Başka insanların kendisi gibi sıkıntı çekmemesi için. Aradan zaman geçer, aynı pozisyonda kalan bir insan, o da vahayı görür ancak vahanın o anki akışı biraz daha su şiddetlenmiş, hızlı akıyor. O da suyu görür, dereye doğru koşar, devesinden iner, dereye doğru koşar, su içer, yıkanır, çıkar. Suya doğru koşarken ayağı suya, şeye, o bir öncekinin çaktığı kazığa takılır, suya düşer, su azgın akıyor dedik ya. Güç bela çıkar serinledikten sonra, su içtikten sonra. Bu kazığı buraya hangi akılsız çakmış? Benim pozisyonumda olan birisi, o da Allah muhafaza ayağa takılır, suya düşer, yüzme bilmiyorsa yazık günah boğulur gider diye bu da kazığı yerinden söker alır. Bu davranış doğru bir davranış mı? Bu davranış da doğru bir davranış. Ama birbirine zıt iki davranıştır. Yani şunu söylemek istiyoruz. Doğru birden fazla olabilir. Bu e, coğrafyada biz on iki Eylül diye bir darbeye şahit olduk. Bu darbe niçin yapılmıştı? on iki Eylül öncesinde sağcılar, solcular diye iki grup vardı. Birisi diyordu ki Türkiye refaha ulaşması için işte bizim öngördüğümüz ideolojiyle refaha ulaşabilir, egemenliğini ayakta tutabilir ya da egemen bir devlet olabilir iddiasındaydı. Sağcı diye tasavvur ettiğimiz, bildiğimiz e, grupta tam tersini savunuyordu. Aslında iki grubun da önerdiği şey Türkiye'nin kalkınmışlığı, egemenliği, huzuru, refahıydı. Ama birden fazla doğru olabileceğini ya da bu hakikat noktasını keşfedemedikleri için birbirlerine silah çektiler.
Yüzlerce gencimiz ziyan oldu gitti. Yani şunu söylemek istiyorum. Bugün de mesela kadına yönelik şiddete şahit oluyoruz. Ev içerisinde kadın bir öngörüsü var, erkeğin bir öngörüsü var. E, ortak hakikatin peşine düşmek yerine kendi doğrularını dayatarak, öbür tarafı dayatarak e, çatışmaya giriyorlar ve netice itibariyle ailenin huzuru dağılıp gidiyor. Birisi hapishaneye, birisi mezara giderek. Halbuki ya ikimizin de aradığı şey, ikimizin de takip ettiği şey ya da varmak istediği sonuç hikmet noktasıdır diyemiyorlar. Eğer insanlar o beyefendinin de hanımefendinin de belki bu mücadeleyi verirken e, ortak noktaları evimizin e, huzurunu şu şekilde temin edebiliriz ya da bu şekilde ekonomimizi şu şekilde düzeltebiliriz, bu şekilde deyip hikmeti aramak yerine kendi doğrularını ötekine dayatmaktan kaynaklanmakta. İşte doğrular birden fazla olabilir, gerçekler birden fazla olabilir ama gerçeklerin dayandığı hikmet noktasını, hakikat noktasını aramalı insan. Bu da sosyal bilimlerde olmazsa olmaz gerekçelerden bir tanesi. Aksi takdirde her birimiz kendi gerçeğimizi, kendi doğrumuzu öbürüne dayatmak e, mücadelesi verirken ya karşı tarafı ziyan edeceğiz ya da kendimizi ziyan etmiş oluruz. Bir diğer nokta, hiçbir şey göründüğü gibi değildir. Hiçbir şey. Bazen bir yerden bir yere bakarız ama orada bizim gördüğümüz açıyla başka bir şeydir, sizin gördüğünüz açıyla başka bir görüntü ortaya çıkabilir. Ya da işte itfaiye ile tiyatro artistinin bakış açısını söylemiştik. Mesela yine bir hikaye anlatacağım. Benim çocukluğumda okuma kitaplarında okuduğum ve beni çok derinden etkileyen hikayelerden bir tanesidir. Sonradan filmi de çekildi. Rastlarsanız izleyebilirsiniz. Nedir o? E, kiraz ağacı diye bir hikaye. Bu kiraz ağacı bir köyde geçer. Köy çok kurak bir köydür. O köyde sadece bir e, ağanın e, bahçesinde e, ağaçlar vardır. Kiraz ağacı vardır, yeşillik vardır. Onun dışında kurak, kıraç bir arazidir köy. Ağa o arazisini başka birisine, dışarıdan başka bir e, ağaya satar, kendisi göçer gider. Yeni gelen ağa çok titizdir. Özellikle kirazların kızarmaya başladığı dönemde omuzunda silah, bahçesinde nöbet tutar. Başka ağaç, başka meyve olmadığı için köylü çocuklarının gözü, gönlü hep kirazlardadır. Şu adamcağız bahçede olmasa da şu dallardan birer kiraz yesek diye can atarlar. Ama ağa, yeni gelen ağa omuzunda silah dolaşır durur. Kimseye fırsat vermez. Hiçbir çocuğa fırsat vermez. Köylüler bu ağa ile ilişkilerini keserler. Çünkü görünen bir şey var. Ağa çok cimridir. Kendi malını korumada çok titizdir. Çok Pintidir. İlişkilerini keserler. Böyle insanlık mı olur diye selamı sabahı keserler. Kendi kabuklarına çekilirler. Kendi işleriyle meşgul olurlar. Aradan zaman gelir, kirazlar olgunlaşır. Ağa o köyden işçi bulamaz. Dışarıdan köy işçiler bulur. E, kirazları toplatır. Gecenin bir vakti hasat yapıldığı bütün köylülerin kapıları çalınır. Tak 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 tak. Bütün köylüler kapıya çıkarlar. Bir bakarlar ki bir beyefendi e, elinde bir sepet kiraz. Hayrola? Bu kirazları işte falanca mülkün sahibi, o omuzunda silahla dolaşan ağayı kastediyorlar. Mülkün sahibi beyefendi size gönderdi. Afiyet olsun efendim. Herkes kirazları alır, afiyetle yer ama bir anlam veremezler. Daha önce silahla dolaşan adamcağız şimdi sepet sepet e, kirazlar göndermiş herkese. Sabahleyin bütün köylü bir ara, duydunuz mu, gördünüz mü? Size de gel. Evet, bize de geldi. Allah Allah. Nedir bunun hikmeti? Derler, gidip soralım ağaya. Giderler, selam verirler, ağayla otururlar, konuşurlar. Ağa, sen bir ay öncesine kadar omuzunda silahla kimse kirazları yemesin diye bahçede dolaşıyordun. Derdin ne? Sonra getirdin, belki de sen ağzına kiraz sürmedin, bütün kirazları köylüye dağıttın. Ağa şöyle der. Sizin gibi ben de bir zamanlar böyle kıraç bir köyde yaşıyordum. Ve benim bir tek bir oğlum vardı ve o zaman bu kadar varlıklı değildim. Benim oğlum da e, o e, bir ağanın bahçesine girer, kirazlar olgunlaşmıştır. Daldan kiraz koparayım derken ağaca çıkmış tabii ki. Bahçenin sahibi görünce, sahibinin kendisine doğru geldiğini görünce korkusundan bir dala basar, zayıf bir dala basar, düştü ve öldü. Bu beni çok etkiledi. Ve ben istedim ki sizin çocuklarınız kiraz ağaçlarına çıkıp herhangi bir şekilde benim oğlum gibi bir kazaya maruz kalıp düşüp ölmesinler diye nöbet tutuyordum. Yoksa hasisliğimden değil, pintiliğimden değil. Evet, belki bu bir hiç yaşanmadı ama ibret açısından çok önemli bir hikaye. Hiçbir şey göründüğü gibi değildir. Arkasında şimdiki neslin tabiriyle her bir hadisenin arkasında başka bir hikaye olabilir. Bu hikayenin encamını, arka planında neler yaşandığını bilmezsek insanlar hakkında farklı yorumlar yapmış olabiliriz. Haksızlık etmiş olabiliriz. Ayette öyle demiyor mu zaten? Size birileri bir bilgi getirdiği zaman hemen o bilgiyle amel ederseniz belki bir grup için, bir topluluk için e, yanlış bir kanaate varmış ve zulmetmiş olabilirsiniz diye bir ayet var. Onun için de tahkikat etmemiz lazım. Hiçbir şey göründüğü gibi değildir. Son maddeme de bunu kısaca geçeceğim. Bilimde utanma olmaz.
Eğer bir şeyi künhüne vakıf olmak için, detaylarına vakıf olmak için ya bu soruyu sorsam acaba ayıp mı olur, bu konuya da girilir mi diye bir tereddüt olmaz. Bilimde ayıp olmaz. Her şey konuşulur. Bu altı madde bizim olmazsa olmazımız. Bundan sonraki derslerimizde belki dayanak noktalarımız olacak diyelim. Bugünkü dersimizi de böyle bitirmiş olalım. Hoşça kalın. Görüşmek dileğiyle.